Hazreti Yahya'nın doğumu ve kimliği Kur'an'ı Kerim'de. Hazreti Yahya, İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamber olarak Kur'an'ı Kerim'de anılır, Zekeriya'nın oğlu olduğu, mucizevi şekilde doğduğu belirtilir. En'am Suresi 85. ayet, Zekeriya'ya, Yahya'ya, İsa'ya, İlyas'a da hidayet verdik, hepsi salihlerdendir. Ali İmran Suresi 39. ayet, Melekler Zekeriya'ya seslendi, Allah sana Yahya'yı müjdeler, o Allah'ın kelimesini doğrulayan efendi, iffetli ve salih bir peygamberdir. Meryem Suresi 7. ve 15. ayet, Ey Zekeriya, sana Yahya adında bir oğul müjdeleriz, daha önce bu adı kimseye vermemiştik. Yahya'ya selam olsun doğduğu gün, öldüğü gün ve diriltileceği gün. Bu ayetler, Yahya'nın peygamber olduğunu, Zekeriya ve Elizabeth'in yaşlılıkta mucizevi olarak doğan oğlu olduğunu, İsa'yı doğruladığını, iffetli ve salih olduğunu belirtir. Doğumu, M.Ö. 1. yüzyılın başlarında, muhtemelen Yeruşalim'de gerçekleştiği rivayet edilir. Şem'in soyundan, Levi oymağındandır. Tevrat'ta Yahya, Tevrat'ta açıkça anılmaz, ancak, Yahudi geleneğinde, İlyas'ın dönüşü ile ilişkilendirilen bir peygamber olarak dolaylı referanslar bulunur. Malaki kitabı 4. bölüm 5. ayet, Rabbin büyük ve korkunç günü gelmeden önce İlyas'ı size göndereceğim, o babaların yüreğini çocuklara, çocukların yüreğini babalara çevirecek. Bu ayet, Yahya'nın İlyas'ın misyonunu devam ettirdiğini ima eder, ancak ismi geçmez. İncil'de Yahya, Vaftizci Yahya olarak anılır ve Zekeriya ile Elizabeth'in oğlu, İsa'nın habercisi olarak tanıtılır. Luka 1. bölüm 13. ve 17. ayet, Melek Zekeriya'ya dedi ki karın Elizabeth sana bir oğul doğuracak, adını Yahya koyacaksın, o Rabbin önünde büyük olacak, İsrail'i Rab'be döndürecek. Matta 3. bölüm 1. ve 3. ayet, Yahya çöldeki vaizdi, dedi ki tövbe edin, göklerin krallığı yaklaştı, İlyas'ın geleceği buydu. Yuhanna 1. bölüm 19. ve 28. ayet, Yahudi liderler Yahya'ya dediler ki sen kimsin, İlyas mısın, Mesih misin? Yahya dedi ki ben Mesih değilim, ben çöldeki sesim, Rabbin yolunu hazırlayın. Bu ayetler, Yahya'nın Zekeriya'nın oğlu olduğunu, İsa'yı müjdelediğini, tövbeye çağırdığını ve İlyas'ın misyonunu taşıdığını belirtir. Kütüb-i Sitte'de Yahya'nın kimliğiyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yahya aleyhisselam Zekeriya'nın oğluydu, İsa'yı müjdeledi, tevhidi savundu. Sahih Buhari, Kitabul Enbiya. Başka bir hadis, Yahya Şem'in soyundandı, iffetliydi, peygamberdi. Sahih Müslim, Kitabul Fazail.
Peygamberler tarihinde İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye eserinde şöyle detaylandırır. Yahya, Zekeriya ve Elizabeth'in oğluydu, Şem'in soyundan, Levi oymağındandı. Peygamberdi, Allah'tan vahiy aldı, tevhidi tebliğ etti. Rivayetlere göre, Yahya, Zekeriya'nın duasının sonucu mucizevi doğdu, İsa'yı müjdeledi. İffeti, sabrı ve tevhidi savunmasıyla tanındı, İsrailoğullarını tövbeye çağırdı. Hazreti Yahya'nın peygamberliği ve kavmiyle mücadelesi. Kur'an'ı Kerim'de Yahya'nın peygamberliği, İsa'yı müjdelemesi, iffeti ve tevhidi savunmasıyla öne çıkar. Ali İmran Suresi 39. ayet, Allah sana Yahya'yı müjdeler, o Allah'ın kelimesini doğrulayan efendi iffetli ve salih bir peygamberdir. Meryem Suresi 12. ve 15. ayet, Ey Yahya, kitabı kuvvetle al dedik ona, çocukken hikmet verdik, katımızdan şefkat ve temizlik verdik, o takvalıydı, anne babasına iyiydi, zorba ve isyankar değildi. Selam olsun Yahya'ya doğduğu gün, öldüğü gün ve diriltileceği gün. Bu ayetler, Yahya'nın peygamber olduğunu, İsa'yı doğruladığını, çocukken hikmet aldığını, iffetli ve takvalı olduğunu belirtir. İsrailoğullarını putperestlikten uzaklaştırıp tevhid inancına çağırdı. Tevrat'ta Yahya'nın peygamberliği anılmaz, ancak İlyas'ın dönüşüyle ilişkilendirilir. Malaki kitabı 4. bölüm 5. ayet, İlyas'ı size göndereceğim, o babaların yüreğini çocuklara çevirecek. İncil'de Yahya'nın peygamberliği detaylıdır. Matta 3. bölüm 1. ve 11. ayet, Yahya çöldeki vaizdi, dedi ki tövbe edin, göklerin krallığı yaklaştı. İsa'yı vaftiz etti, dedi ki benden sonra gelen benden üstündür, ben onun çarığını taşımaya layık değilim. Luka 3. bölüm 2. ve 6. ayet, Yahya dedi ki tövbe edin, Allah'ın yolunu hazırlayın. Yuhanna 1. bölüm 23. ve 27. ayet, Yahya dedi ki ben çöldeki sesim, Rabbin yolunu hazırlayın, benden sonra gelen benden üstündür. Bu ayetler, Yahya'nın İsa'yı müjdelediğini, tövbeye çağırdığını, çöldeki vaazlarıyla tevhidi savunduğunu belirtir. Kütüb-i Sitte'de Yahya'nın mücadelesiyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yahya aleyhisselam İsa'yı müjdeledi, tövbeye çağırdı, tevhidi savundu. Sahih Buhari, Kitabul Enbiya. Başka bir hadis, Yahya iffetliydi, kavmini Allah'a çağırdı. Sahih Müslim, Kitabul Fazail.
Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle detaylandırır. Yahya, İsrailoğullarına gönderildi, tevhidi tebliğ etti, İsa'yı müjdeledi. Çöldeki vaazlarıyla kavmini tövbeye çağırdı, putperestliğe karşı durdu. Rivayetlere göre, iffeti ve takvasıyla tanındı, kralların ahlaksızlığına karşı çıktı. İsrailoğulları tarafından şehit edildi. Hazreti Yahya'nın yeryüzündeki hayatı ve ilmi mirası. Kur'an'ı Kerim'de Yahya'nın hayatı, iffeti, hikmeti ve İsa'yı müjdelemesiyle şekillenir. Meryem Suresi 12. ve 15. ayet, Ey Yahya kitabı kuvvetle al dedik ona çocukken hikmet verdik katımızdan şefkat ve temizlik verdik o takvalıydı anne babasına iyiydi. Selam olsun Yahya'ya doğduğu gün öldüğü gün ve diriltileceği gün. Yahya'nın ilmi mirası, tevhidi öğretmesi, İsa'yı müjdelemesi, iffeti ve takvasıdır. Tevrat'ta Yahya'nın hayatı anılmaz, ancak İlyas'ın misyonuyla ilişkilendirilir. Malaki kitabı 4. bölüm 5. ayet, İlyas babaların yüreğini çocuklara çevirecek. İncil'de Yahya'nın hayatı detaylıdır. Matta 3. bölüm 4. ve 11. ayet, Yahya deve tüyü giyerdi çekirge ve bal yerdi dedi ki tövbe edin İsa'yı vaftiz etti. Luka 3. bölüm 15. ve 16. ayet, halk Yahya'ya Mesih misiniz dedi o dedi ki benden sonra gelen benden üstündür ben suyla vaftiz ederim o ateşle vaftiz edecek. Matta 14. bölüm 3. ve 10. ayet, Herodes Yahya'yı hapsetti karısı Herodia'nın kızı dans etti Yahya'nın başını istedi Herodes Yahya'yı öldürttü. Yahya'nın ilmi mirası, tevhidi savunması, İsa'yı müjdelemesi ve tövbeye çağırmasıdır. Kütüb-i Sitte'de Yahya'nın hayatı ve ilmiyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yahya aleyhisselam İsa'yı müjdeledi, iffetliydi, tevhidi öğretti. Sahih Buhari, Kitabul Enbiya. Başka bir hadis, Yahya çöldeki vaizdi kavmini Allah'a çağırdı. Sahih Müslim, Kitabul Fazail. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle detaylandırır. Yahya, Zekeriya'nın oğluydu, mucizevi doğdu, çöldeki vaazlarıyla tanındı. İsa'yı müjdeledi, tevhidi tebliğ etti, iffetiyle bilindi. Rivayetlere göre, Kral Herodes'in ahlaksızlığına karşı çıktı, bu yüzden şehit edildi. İlmi mirası, tevhidi savunması, İsa'yı müjdelemesi ve tövbeye çağırmasıdır. Hazreti Yahya'nın nesli ve mirası Kur'an'ı Kerim'de Yahya'nın nesli belirtilmez, ancak manevi mirası vurgulanır. Meryem Suresi 15. ayet, selam olsun Yahya'ya doğduğu gün öldüğü gün ve diriltileceği gün.
Tevrat'ta Yahya'nın nesli anılmaz, İncil'de Yahya'nın nesli belirtilmez, ancak mirası vurgulanır. Yuhanna 1. bölüm 23. ayet, Yahya dedi ki ben çöldeki sesim, Rabbin yolunu hazırlayın. Kütüb-i Sitte'de Yahya'nın nesliyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yahya'nın mirası tevhidi ve İsa'yı müjdelemesiydi. Sahih Müslim, Kitabul Fazail. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle detaylandırır. Yahya'nın nesli yoktur. Manevi mirası, tevhidi savunması ve İsa'yı müjdelemesidir. Rivayetlere göre, Yahya'nın tebliği, İsrailoğullarını İsa'ya hazırladı. Hazreti Yahya'nın vefatı ve manevi mirası Kur'an'ı Kerim'de. Yahya'nın vefatı dolaylı anılır, Meryem Suresi 15. ayet, selam olsun Yahya'ya öldüğü gün. Tevrat'ta Yahya'nın vefatı anılmaz, İncil'de Yahya'nın vefatı detaylıdır. Matta 14. bölüm 3. ve 10. ayet, Herodes Yahya'yı hapsetti, Herodia'nın kızı dans etti, Yahya'nın başını istedi, Herodes Yahya'yı öldürttü. Markos 6. bölüm 17. ve 29. ayet, Yahya Herodes'e dedi ki kardeşinin karısıyla evlenmek doğru değil, Herodes onu hapsetti, Herodia Yahya'nın başını istedi, Yahya öldürüldü. Bu ayetler, Yahya'nın ahlaksızlığa karşı çıktığı için şehit edildiğini belirtir. Kütüb-i Sitte'de vefat ve mirasla ilgili hadisler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Yahya aleyhisselam tevhidi savundu, krala karşı çıktı, şehit edildi. Sahih Buhari, Kitabul Enbiya. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle anlatır, Yahya, Kral Herodes'in ahlaksız evliliğine karşı çıktı, bu yüzden hapsedildi ve başı kesilerek şehit edildi. Manevi mirası, tevhidi savunması, İsa'yı müjdelemesi ve iffetidir. Rivayetlere göre, Yahya'nın şehitliği, tevhid uğruna sabrın sembolü oldu. Ek rivayetler ve detaylar İsa'yı müjdelemesi, Yahya, İsa'nın gelişini müjdeledi, onun yolunu hazırladı. İffeti, Yahya, iffetli yaşamıyla tanındı, dünya zevklerinden uzak durdu, çöldeki vaazları, Yahya, Ürdün nehrinde tövbeye çağırdı, insanları vaftiz etti, şehitlik, rivayetlere göre, Herodes'in ahlaksız evliliğine karşı çıkması nedeniyle başı kesildi. Lakabı, Yahya, Vaftizci Yahya veya İsa'nın habercisi olarak anılır. Bu bilgiler Kur'an'ı Kerim, Tevrat, İncil, Kütüb-i Sitte ve Peygamberler Tarihi kitaplarından değiştirilmeden alınmıştır.